Ulan var ya, Seyit aklı neydi be ya.
Ne bileyim oğlum terhis başın geleceğine.
Ulan ne kötü vurdu insafsız. Sızlıyor vallahi.
Hiç konuşma sus. Bana iki tokat attı. İki yanağım birden yanıyor vallahi.
Burayı dinle asker. İçinizden sadece dört kişi kabul edilebilir sonuçlar aldı. Önder, Şakir, Yavuz ve Tercan. Onların aldığı sonuç da sizden beklenenin on on beş saniye altında. Ne yapacağız biz bunlarla başçavuşum? Yeterli eğitim verilmiyor mu?
Vallahi komutanım, yağmur soğuk demeden her gün eğitime çıkarıyoruz. Ama hiçbir gelişme yok. Affedersiniz ama hepsi odun gibi.
Madem odun gibiler, yontacağız o zaman biz de onları. Ne yapacakmışız arkadaşlar? Yontacakmışız komutanım. Hem beceriksiz hem de üstüne üstlük laçka, lakayt adamlarsınız. Ama benim işim sizlerle uğraşmak. Devlet bana bunun için maaş ödüyor. Ben de bu maaşın karşılığını sizi yontarak vereceğim. Ne yapacakmışım?
Susun be! Beceriksiz herifler.
Dün akşamki köpek olayından haberim yok sanmayın. Bundan sonra gözüm devamlı üzerinizde olacak. Artık size olan güvenimi kaybettim. Sizin için büyük sınav bundan sonra başlıyor. Her hareketinizi takip edeceğim. Sizi devamlı sınayacağım. Anlaşıldı mı?
Bizi devamlı sınayacakmışsınız.
Nedir bu üstünüze sinen koku?
Pastırma. Pastırma pastırma kokuyorlar.
Buyurun.
Aa, ama burnum kocaman çıkmış.
Yo, o kadar değil.
Photoshop niye yapmıyorsunuz? Biraz düzeltir insan, böyle olmaz ki.
Hanımefendi, uçan kuşta mı çıkacak resminiz?
Sana ne, nerede çıkarsa çıkar. Almıyorum ben bunları. Beceriksizler.
Karakterinizi hiçbir Photoshop düzeltemez zaten hanımefendi.
Fatoş, ne biçim bağırıyorsun müşteri öyle?
Üstüme gelme baba.
Heh, başka emrin var mı? Zaten başını boş bırakınca böyle oldun.
Nasıl oldun baba?
Hı, böyle işte. Suzi'de olmasa askerlerden başka arkadaşın yok.
Ne demek istiyorsun?
Çok samimisin askerlerle. Bu kadar içli dışlı olman hoşuma gitmiyor. Başka arkadaşın yok mu senin? Onlarla görüş.
Ne zaman baba? Bütün gün bir dükkana, bir kardeşime bakıp duruyorum. Evi çekip çeviren de benim. Onlardan başka insanları görmeye fırsatım mı var baba?
Tamam, öyle demek istemedim. Özür dilerim.
Kusura bakma baba. Müşteriye sinirlendim, sana bağırdım.
Yok yok, ben bağırdım. İkimiz de patladık işte. Hadi unutalım.
Unuttum bile. <laughs>
Pastırmalı tost yapayım mı sana canım?
İstemem, başım ağrıyor. Hmm, üstelik koktuk hepimiz lan.
Rekabet kuruluna şikayet edeceğim bu Levent Üsteğmen'i ha. İşlerimi baltaladı. Şimdi ben kime satacağım o kadar pastırmayı?
I find my love in Portofino. Foş, foş. Merhaba Yori, terlik Yori. <laughs> Ne haber Tosun?
İyidir sinyor.
Ama ne oldu gene, kardeş meselesi mi?
Gece uyuyamadım vallahi. Ya bu yaştan sonra hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Çay vereyim mi sinyor?
Ama bak yarı fiyatına olacaksa ver.
İflas ettirdiniz beni ya.
İyi tamam, Vedat'a da ver. Ya sen de amma abartıyorsun ha Vedat. İnsanın kardeşinin olması iyi bir şey be oğlum. Hem paylaşmayı öğrenirsin. Ah, İnşallah erkek olur. Adını da Sedat koyarsın.
Sedat?
Sedat, Vedat, Sedat, Vedat, Vedat, Sedat.
Ben hiçbir şey paylaşmak istemiyorum. Annem de benim, babam da benim. Ya vermem kardeşim kimseye ya. Kaç yaşına geldim ya?
Lan eşek kadar adamsın, yaptığın şeye bak ya.
Senin kaç yaş var kız kardeşin aranda?
Yedi yaş. Aa, o gelecek hafta on yedisine basıyor.
Hadi ya, Yeliz'in yaş günü mü? Ne alacaksın?
Bilmiyorum yani, bakıyorum.
Ben de ortak olacağım.
Aa, olmaz.
Aa, biz kanka değil miyiz?
Olmaz, saçmalama.
Bak karşı çıkma, herkese söylerim. Ya ben ya herkes, sen seç.
Of, tamam tamam.
Seyfi, bölük komutanı seni çağırıyor.
Ha. Of ya, yine ne varmış, yine ne varmış ya?
Sen güzel sanatlardan terkmişsin öyle mi?
Evet, ne olacak?
Bilmem bir şeyler çizdirecek galiba sana, ne bileyim.
Sinyor, çay ne olacak?
Çayları sen Vedat'la iç hadi.
Parası senin hesabına yazacağım.
Vedat'a yaz, Vedat'a.
Gel gel ben yazacağım. Otur sen şöyle.